Herkese merhabalar sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız sevgili canlar. Evet, şimdi kartlarımızı öncelikle oluşturalım bakalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili kovalara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta sizler için neler olabilir? Kova Burcu. Evet, devam edelim. Kova Burcu ve olası gelecek. Bir tanesi düştü arkadaşlar. Şöyle aldım. Evet. Son destemizden de alalım. Kova Burcu. Haftanın öngörüleri. Haydi bakalım başlayalım canlar. Aa, ne güzel. Arkadaşlar, dünya kartı çıktı. Evet. Destenin en son kartı arkadaşlar. Tabii bu kart, dünya kartı bir mutlu sonu temsil ediyor hayatımızda. Evet.
Çok güzel enerjilerle geldi gerçekten. Tabii burada yeni başlangıçlar, yeni adımlar da sizi bekliyor. Çünkü bir döngü bitiyor, bir döngü başlıyor arkadaşlar. Sıkıntıların bitişi, size köstek olan durumların artık bitmesi, artık e, sanki yeni tohumlar atma zamanı. Çünkü sanki bir dönem bitmiş arkadaşlar sizler için. Evet. E, bu zaman diliminde sanki böyle hayatınıza şanslar ve fırsatlar da gelebilir bakın. Bazılarınız için bir mezuniyet olabilir. Yani huzurlu, güzel günler sizi bekliyor dünya kartıyla arkadaşlar. Bütün her şey yerini bulacak. Yani bir puzzle'ın parçalarını düşünün. Taşlar yerine oturacak arkadaşlar. Ve artık bir dönem bitecek hayatınızda. Artık yeni döneme başlama zamanı diyoruz. Ha, burada yurt dışı bağlantılar da vardır arkadaşlar. Yurt dışına belki gezmeye gidebilirsiniz. Belki orada akrabalarınız vardır. Onlara gidebilirsinizdir. Ya da orada yaşamak, yani başka bir ülkede yaşamak durumları da olabilir bakın. Evet. Bir döngü bitiyor. Yeni bir döngü başlıyor sanki hayatınızda. Ve aynı zamanda bu kart ruhsal gelişmeyi, hani ruhsal anlamda da, hani üç boyutlu bir dünyada zaten gelişiyoruz. Bir şeyler oluyor hayatımızda. Ve aynı zamanda ruhsal gelişimi de temsil ediyor ve kavrayışı da temsil ediyor. Yani başarılı bir zaman dilimi. E, bu zaman diliminde birçok şey hayatınızda cuk diye oturabilir arkadaşlar. Bir şeylerin bitişi, bir şeylerin artık e, nihayete ermesi ve ondan sonra da sanki yeni bir dönem başlıyor sizler için. Başarılı bir dönem, bir tamamlanma, yeniden bir başlangıç. Evet, dünya kartı. Çok güzel çıktı. Hayalleriniz, istekleriniz neyse onlar da sanki bir bir gelecek. Hani belki bazılarınız için ilişki istiyorsunuz, ilişki olabilir. Ee, bir işe girmek istiyorsunuz, bir iş olabilir. Evet, başarılı bir zaman dilimi. Devam edelim bakalım. O arkadaşlar, ikinci kartımızda bir majör kart çıktı. Majörlerden gidiyoruz. Ee, demek ki güçlü enerjiler var. Burada da biraz dengelerle alakalı e, sorunlar olabilir arkadaşlar. Çünkü denge kartı e, tabii ki böyle biraz e, abartılardan uzak durmaktır.
Orta yolu bulmaktır. Sizin hayatınızda bu dönemde böyle biraz e, hangi dengesizlikler var, bunlara bakmak gerekiyor. Hani bazen dengemiz şaşıyor. Bazen ilişkilerde öyle şeyler yaşıyoruz ki dengeler alt üst oluyor. Ya da e, çok farklı durumlarla alakalı da olabilir arkadaşlar. İçsel dengemiz, e, ilişkilerle yaşadığımız durumlar, belki iş hayatınızda dengesizlikler var, haksızlıklar var. Bunlarla alakalı durumlar olabilir. Yani e, burada ne varsa hepiniz için ayrı ayrı olabilir. O dengeleri sanki tutturmak gerekiyor arkadaşlar. O orta yolu bulmak gerekiyor. Evet ve tabii ki burada bir şifa enerjisi de vardır. Sevgili arkadaşlarım. Yani burada hem bir tamamlanma yaşayacaksınız sanki sevgili arkadaşlarım ve aynı zamanda dengede olmayan şeyler artık o dengeye gelecek. Yani bu kart çıktıktan sonra e, hayatınızda şöyle bir bakın dediğim gibi. Nerelerde böyle dengesizlikler yaşıyorsunuz? Para konularıyla alakalı olabilir, dediğim gibi ilişkilerle alakalı olabilir ya da kendi içsel iniş çıkışlarınız, e, bunlar da olabilir arkadaşlar. Bir baktıktan sonra e, tabii ki onlar üzerinde biraz çalışmanız gerekiyor. Orada yani hangi yerde dengesizlik varsa sevgili arkadaşlar. Kartı da okuyalım. Tarafsız uzlaşmayla kazanılan başarı, sabır ve öz denetim. Tabii sabır ve öz denetim çok değerli. Bağışlayıcı ve şifalandırıcı enerji. Aynı zamanda bir şifa enerjisi de var arkadaşlar. Çok güzel enerjilerle geldi. Devam edelim bakalım. Aa, inanmıyorum. Üç tane majör kart seçmişim arkadaşlar. Dünya kartı, denge kartı ve baş rahibe. Baş rahibe biraz böyle e, suskunluğu temsil eder arkadaşlar. E, biraz böyle sakinliği temsil eder. Tabii ki e, aynı zamanda sezgilerimizi temsil eder. O yüzden e, bu zaman diliminde e, lütfen sezgilerinize bir bakın, bir düşünün. Adım atmadan önce özellikle e, biraz düşünmeniz, biraz karar vermeniz çok e, değerli olacak. Tabii bir anneliği temsil edebilir. Annenizden alacağınız nasihatler olabilir bu hafta hayatınızda. Ve baş rahibede biraz sırlar vardır. Bu zaman diliminde o sırlar biraz böyle ayan beyan ortaya çıkabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Eğer sizin sakladığınız bir sır varsa ortada, e, lütfen e, bunları saklamaya çalışın, kimseye söylemeyin. Yani ya da tam tersi sizden saklanan e, durumlar da olabilir. Belki arkadaşlarınızdan, belki aile içinde bir mevzu vardır. Bununla alakalı olabilir.
Evet. Evet, tabii baş rahibe aynı zamanda rüyalardır arkadaşlar. Ee, gelecekten haber veren rüyalar da görebilirsiniz. Burada psişik e, yeteneklerinizin ortaya çıkması da olabilir. Evet, yani biraz böyle spiritüellikle de alakalı. Evet, baş rahibe kartı. Ve baş rahibe kartı e, biraz da böyle sakinliği temsil eder. Bu zaman diliminde e, tartışmalar varsa, sıkıntılar varsa, belki iş hayatınızda, belki ikili ilişkilerinizde lütfen sakin kal der. Çok bir şey yapma, sakin kal. E, o yüzden biraz böyle hani bazen kişiler, durumlar e, bizi zorluyor olabiliyor. O yüzden siz eğer size müdahaleler olursa biraz sakin kalın arkadaşlar. Hemen ateşe körükle gitmemeniz, gitmemeniz çok değerli olacak. Evet, burada okuyalım kartı da güçlü psişik kavrayışlar, değerli bilgiler kazandıran tefekkür ve meditasyon. Tabii ki bol bol meditasyon yaparsanız çok iyi olacak. Çünkü huzur getiriyor arkadaşlar meditasyon. Hani inançlarınız doğrultusunda da ne bileyim kendinize dönmek, tefekkür etmek, zikir çekmek, dua etmek. Ee, sanki bunlar da öneriliyor arkadaşlar. Biraz durmak, düşünmek. Evet, devam edelim bakalım. Bu kart düşmüştü arkadaşlar. Bakalım ne diyormuş? O bir ev. Evlenmek diyor arkadaşlar. Bu zaman diliminde bilmiyorum, belki e, böyle bir e, isteğiniz vardır. Belki bir adım, bir başlangıç yapacaksınızdır hayatınızda. Neden olmasın? Diyor ki evlenmek, mutlu bir yuva hayal etmek. Söz, nişan, evlilik teklifi diyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Demek ki güzel şeylere gebesiniz. Ee, şu anda e, hayatınızda biri yoksa gerçekten e, biri girebilir ve o kişiyle o güzel yuvayı yapabilirsiniz. Ya da şu anda belki biriyle birliktesinizdir. Aynı zamanda da belki hazırlıklar bile yapıyor olabilirsiniz. Nişan, söz, bir teklif de gelebilir size arkadaşlar. Çok güzel çıktı. O yuvayı kurmak, birlikte yaşamak. Evet, devam edelim bakalım. Aa, ne güzel, arkadaşlıklardan gelen destek diyor bakın. Size bir destek geliyor arkadaşlar. Hani bilmiyorum ihtiyacınız var mı? Demek ki ihtiyacınız var ki bu kart çıkmış arkadaşlar. Arkadaş veya kardeşten gelecek destek, sohbet etme ihtiyacı. Evet.
Biraz böyle etkinleşeceğiniz, biraz böyle sosyal çevrelere gideceğiniz durumlar da olabilir arkadaşlar. Ve biraz da dediğim gibi destekler geliyor size. Belki bir şeye karşı ihtiyacınız olacak ve aynı zamanda da arkadaşlarınız size böyle koltuk çıkacak. Evet. Ee, yeni kurulacak yakınlıklar. Yani hem burada hali hazırda size yardım eden kişiler var, arkadaşlarınız var ve aynı zamanda yeni kişiler de sanki gelecek. Yeni e, kurulacak yakınlıklar da sanki kapıda arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz korkutucu gibi gözüküyor ama. Evet, diyor ki cesaretli olmak, adım atmada kararlılık, doğru seçimler yapmak, doğru kararlar almak. Yani şu anda diyor ki, şu anda durma zamanı değil diyor. Bir şeylere artık adım atman gerekiyor diyor arkadaşlar. Burada da zaten çok e, bayağı bir aksiyon vardı biliyorsunuz. Hem dünya kartı hem çözümler hem baş rahibe ile birlikte. Demek ki bu zaman diliminde bu hafta o adımları atmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha kararlı olarak, ataleti bırakarak e, sanki e, o adımları atmanız gerekiyor. Ve burada da şunu söylüyor bir uyarı olarak, doğru seçimler yap diyor. Evet, doğru seçimler yap ve doğru kararlar al diyor. Biraz düşünmeniz gerekiyor sanki bazı durumlarla, konularla alakalı. Kendi içinizde. Evet, hedef kartı çıktı. Çok güzel. Evet, hem burada bir önceki kartta doğru seçimler yap diyordu, doğru kararlar al diyordu ve aynı zamanda hedef kartı da çok güzel eşlik etti ona. Çünkü zaman daralıyor, hedeflerine ve isteklerine ulaşmak için ilk adımı senin atman gerekir diyor arkadaşlar burada. Yani burada cuk oturdu, çok güzel. Burası zaten muhteşem çıktı. Hani biraz dengesizlikler var. Onlar da tabii e, sizin gayretinizle e, bir şekilde olacak. Dünya kartı zaten mutlu son, e, yeni bir döngüye başlıyorsunuz bu zaman diliminde. Ve aynı zamanda e, bir adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle güzel bir rezone çıktı. Evet. Doğum kartı çıktı arkadaşlar. Okuyalım bakalım. Bereket kapılarında bir açılma söz konusu. Ee, alacağınız güzel haber ve refah dolu bir dönem kapıda diyor arkadaşlar. Ne kadar güzel. Kovalar çok güzel çıktı. Gerçekten de. Evet. Yani sizin adım atmanız gerekiyor. Bir şeyleri artık çözümlemeniz gerekiyor. Bazı durumlarla alakalı. Ve bereket de kapıda yani. Umarım e, Hepinize sirayet eder arkadaşlar. Refah dolu bir dönem doğum kartıyla sizi bekliyor. Yani yeniden doğmuş gibi olacaksınız. Ve yaratılış kartı çıktı. Diyor ki değer verdiğin kişileri oldukları gibi kabul etmeyi öğren. İnsanları değiştirmeye çalışmak seni üzebilir. Evet, böyle bir şey yapıyor musunuz? Hani birilerini değiştirmek. Çünkü kişi eğer kendisi isterse değişebilir. Yüzde yüzdür arkadaşlar bu. Ee, hiç kimse hiç kimseyi değiştiremez. Sadece eğer sen istersen kendini değiştirebilirsin. Buna karşı böyle bir hani e, uyarı gibi çıktı arkadaşlar. Evet, insanları değiştirmeye çalışma, yoksa üzülürsün diyor. Evet, melek kartlarımızdan da alalım. Kendini bağışla diyor. Aa, ne güzel. Bazen kendimizi de bağışlayamıyor olabiliriz arkadaşlar. Diyor ki eski suçluluk duygularını bırak ve Tanrı'nın kusursuz çocuğu olduğunu hatırla diyor. Yani kendi kendine bu kadar çok yüklenme diyor arkadaşlar. Her şey bizim için çünkü. Soru cevap yapıyoruz. Üç tane soru düşünün arkadaşlar. Şöyle ben kartlarımı koyuyorum. Üçüne de sorularınızı sorun, düşünün. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Birazdan açacağım. Evet. Birinci kart. Aa, evet dedi. <laughs> Güzel. İkinci kartımız belki dedi. Olabilir de olmayabilir de. Biraz muallakta. Burada da belki dedi. Burada da hani olabilir de olmayabilir de arkadaşlar. Şimdi eril ve dişiller bakalım ne diyor. Eril enerji ve dişil enerji hangi mesajları verecek? Aa, güzel mesaj. Eril diyor ki, sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum dedi Eril. Güzel.
Dişiller de kanat kartıyla geldi. Diyor ki, sen beni aradığında dağılıyor karanlığım ve ön yargılarım. Ardında sakladığın aşkını ve ışığını görüyor, benimle köklendiğine şükrediyorum diyor dişil enerjide. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Değerli yorumlarınızı da tabii ki bekliyorum.